İyi çektirdik. Sallanıyor geldik. Ay bura çok aşağıda kaldı. Boğazım ağrıyor ve burnum akıyor. 2 gündür. Ama böyle tam yine de bir hasta olamadım. Olsun, ne yapalım. Kızlar, kapri nasıl kızlar? Bana gözüm. Hiç giyecek bir şey bulamadım ya. Of, en sevmediğim şey ya. Ben şunu giyebilirim. Aslında bu tatlı oldu. Ama altım oldu mu bilmiyorum. Burada kıyafetim sınırlı olduğu için eve de gitmeye üşendim. Ya mesela altıma keten pantolon da giyebilirim bunu. Ama bununla bu hiç olmaz. Ya da onun yerine tişört giyebilirim. Ya da bunun altına da keten giyebilirim. Şu taytın üstüne giysem ne olur şimdi ya? Bakacağım hemen. Ya da böyle. Şöyleli. Ay. Hiçbirini de beğenmedim şimdi.
500'lerin hepsi oradan geçer.
Otobüs bekliyorum. <coughs> Ve kanalım 200 abone oldu. Hanginiz ne yaptı bilmiyorum. Yani tahminim var ama. Daha dün mü? Dün değil herhalde. Önceki gün mü 90'lardaydı. 95 falandı yani. Kolum. <clears throat> Yani ben de yıllardır Ankara'da yaşıyorum ama yine de bulamıyorum yani gideceğim yeri. Amca da bana bakıyor ne yapıyor diyor. Ve pudramı da şeyde evde unuttum yani. Evde derken Eryaman'da. O yüzden makyajım bugün çok bozulacak eminim. Ama yapacak bir şey yok yani, yoktu. Ne yapabilirim ki? Dudağım da fosforlu gözüküyor bu arada. Üstüme de sivit giydim. Oraya yağmurlu olacak ya da akşam üşürüm diye ama şu an sıcak yani. Bir kere 8. sınıfta makyajım kötü mü duruyor lan? Hiç de görmüyorum. Bir kere 8. sınıfta ben highlighter bakın sürmüştüm, tamam mı? Mezuniyetten sonraki gündü. Sonra bir oğlana gösterdim böyle, bak dedim nasıl duruyor. Ondan sonra o da bana dedi ki evet gördüm terlemişsin. O günden beri ne zaman yanaklarıma böyle highlighter sürsem aklıma o geliyor. Yani terlemişim gibi mi duruyor ya? Bilmem ki.
Aşk olsun. Sabahın köründe yine buluştuk.
Biz şimdi anlamaya çalışıyoruz da yani. Peron nerede yazıyor onu da anlamadık. Şurada yazıyor.
Bekleyin, önüne bir gidelim mi belki?
Ama bilette yazmıyor yani.
Bilet de <laughs> yazmıyor ya, evet.
Garip.
Aa, belki
Niye açık? Ay! Pardon. Gözüküyor musunuz? Eskişehir vlog. Eskişehir vlog. İndik. Kahvaltıya geldiğimiz yerde öyle bir sıra var ki.
Sıraya gireceğiz mi? Bence boşuna zaman.
Bence boş verelim ya, ne yapacağız?
Bence de girelim.
Kahvaltı yani. Porsiyon yazıyor diye söyledik ama.
Yarım porsiyon söyleniyor muydu ki?
Çok büyükmüş.
Çok büyük. Biz bunu yersek zaten başka bir şey.
Yani ama içi boştur belki. Yani biraz çok. Yemeğimizi yedik şimdi. <coughs> Yani çok gözüküyordu ama pişi gibi içi boş olduğu için aslında çok değilmiş. Şimdi nereye gidecektik biz?
Karşıya geçeceğiz. Sazova'ya gideceğiz.
Sazova'ya gideceğiz ve yağmur yağıyor.
Taksiye binip. Tamam. Kocaman.
Evet arkadaşlar geldik. Geldik ve şoför çok tatlıydı ya. Vallahi bize bütün <laughs> Eskişehir'i anlattı.
Adamın kirpikleri şaka şaka gibiydi.
<laughs> Görmedik biz.
Gördünüz mü ya?
Nereden görelim?
Benim kirpiklerime yarışır mıydı?
<laughs>
Gördün mü? Görmedim kirpiklerini.
Gerçekten çok tatlı bir adamdı. Bayıldık.
Ne burada?
Şimdi burada bir de herhalde festival var.
Gecenin arabasında. İşte her şey yani. Adamın kirpikleri muhteşemdi.
Şu aralar.
Kanka vallahi çok ürkütücü ya.
Korkunç ya, böyle sakallı falan. O Kur'an yok ya. Değilmiş de. Başka bir şeymiş.
Evet arkadaşlar, burayı çok merak ediyorsunuz ama maalesef burası Eskişehir'deyiz arkadaşlar. Külliyedeyiz.
Ne güzel anlatıyor sandım ben.
Ben de bir şey çekmek yasak diyecek sandım.
Dedim ne oluyor? Evet arkadaş.
Benim tripler ya. Biz, evet arkadaşlar, burayı çok merak ediyorsunuz ama biz Eskişehir'deyiz.
Fotoğrafımızı ha video. Şehirdeyiz.
Şimdi Türk bilmem nesine baktık.
Bilim yerine girmedik.
Buradan hayvanat bahçesi orada.
Hemen geldik yani. Onun da mı sırası var?
Oha. Vardır.
Abo.
Ona bir de su altına bakacağız. Sıra var cidden. Ama bekleyeceğiz herhalde. İçeri girdik, bir sürü burada hayvanlar diyor valla. Hepsi varsa çok hoşuma gider. Bunu çektiler. 45 numaradan <laughs> çıkışına bakacağız. Çok şaşırmış gibi yapın falan dedi. Yaptık valla.
Korkmuş gibi dedi.
Korkmuş gibi yapın dedi. Yaptık valla. Bakın.
Böyle.
Su altına giriyoruz şimdi. Çok heyecanlı. Kocaman. İnanılmaz. Ay çok büyük lan, bu ne? Korkunç bu arada bunlar.
Hepsi bizim kadar bu kanka. Bak hepsi bizim kadar, şakasız yani. Kanka kocaman.
İğrenç. İğrenç bu arada. Ay çok tatlı.
Poz veriyor oğlum bu.
Ay.
Kanka o bizi bir kenetlendi, bir şey yapacak gibi duruyor.
Buraya vursa.
Kanka korkarım ben, altıma sıçarım.
<laughs>
Bak bu da geliyor bak.
Kocaman lan.
Bu çok büyük bu arada.
Telefonumu düşürme. Çok güzel. Köpek balığı. Ay çok yakından geçti. <laughs> Bütün ağzımın içini çektin bu arada.
Öyle yaptım evet. Derya. Gibi hissediyorum. Tropikal.
Kapibara. Çok uzakta. Yat. <laughs> Çok tatlı. Lan sallanıyor bu arada.
Evet.
Tatlı ya. Tipe bak. Çok tatlı.
Ya şu.
Merhaba.
Hey. Burnuna sokuyor ha. Oğlum penguen adasına düştük.
Neşeli ayaklar.
Yumurtalar var.
İğrenç. Çok korkunç. Iy. Şurada bak, bir tanesi şurada, bir tanesi şurada. Ama bunların evet çok tatlı.
Aa, oksot bunlar çok tatlı.
Pembeleri var hele, o kadar güzel ki. Ama gözükmüyor şimdi. Önünü dönsek. Ayağa bak.
Bunlar çok güzel ya.
Ana.
Tipe bak. Ya çok güzeller ya.
İğrenç. Ay. Ya iğrenç.
Ya ben sana bir takviye bunu sana atarım.
Bu elim kadar olabilir bu arada yani şu an.
Çok büyük bu arada.
Ay. Kameraya sığmadı. Yok lan. Ha. Aa.
Kanka bunun camı çatlamış. Bir şey olmaz ya. Bunlar taş güneşi.
Ay. Eline bak. Buz devrinde vardı bunda.
Bir durur 2-3 saniye, 2 saniye durmuş.
Ve bunların oyuncağı var yukarıda.
Ana. Ya. Bilmiyorum, ben de ona dedim bayağı komik dedim de.
Burada Japon bahçesi ama yani hiç normal orman gibi.
Olayı yok.
Sadece şunlar var. Şimdi <laughs> girişte fotoğrafımızı çekmişlerdi ve
Çok iyi. Asacağım kesinlikle.
gözüküyor mu lan? Bak ya şu şahesere bir bak ya.
Ha, şu an gözüktü. Ya mükemmel ya.
<laughs> İnanılmaz gerçekten.
Gerçekten.
Ve para verdik aldık. 150 lira verdik bunlara. Ama olsun, anıdır yani.
Bence de.
Böyle şimdi buradan çıkıyoruz artık.
Bayağı iyi zamanda hallettik ama.
Evet şimdi müzelere gideceğiz.
Evet. Sonra biraz oturacağız.
Sonra aynen biraz otururuz herhalde.
Bizim en fazla burası.
Yoruldum gerçekten. Çok iyi peluşlar var burada ya. Renkleri çok tatlı. Burada Göksu'ya benziyor. Şu dinozorlu oyuncakların hepsi var orada.
Oğlum millet foto çekiniyor, yemyeşil, bomboş. Aynen.
Çektirdik. Bir tane adama çektirdik ilk. O kadar <laughs> kötü çektik yani. Bir fotoğraf maksimum bu kadar kötü çekilebilirdi.
Çaktırmamaya çalıştık. Kariyerimde en kötü fotoğraf olabilir yani.
<laughs> Sonra adamın gitmesini bekledik ayıp olmasın diye. Adam gidince bir daha başkasına çektirdik fotoğrafı. Bura aslında neymiş?
He, buranın kubbe mi deniyor?
Ben tam duymadım. Galata Kulesi
Onların hepsi farklı bir şeyi temsil ediyormuş, evet.
temsil ediyormuş. Mesela Galata Kulesi belli oluyor en büyük olan. Ama
Yani burası şato diye geçmiyormuş. Taksici abi dedi bize de.
evet, genel kültür. Ama diğerlerinin ne olduğunu anlamadım ben şahsen. Değil mi?
Evet, orada bir şey varmış aslında ama onu görsek.
Ha, yazıyor mu?
Yazıyormuş, evet.
Efendim kuzum.
Yoruldum ama. Selam. Yetişeceğiz. Yetişeceğiz.
İyiyim, çalışıyorum, sen ne yapıyorsun?
Balmumu şeyine yetişmeye çalışıyoruz. Müzesine.
Bir saniye bekle.
Balmumu Müzesi'nin önüne geldik şu an ama bayağı bir sıra var yani. Bayağı bir sıra yani. Bekliyoruz, belki girebiliriz artık. Giremezsek de yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun deriz.
He. Çok yaklaştık girmeye. Aşırı yaklaştık. Başaracağız. He, olur tamam. Gezdik çıktık şimdi. Nereye gidelim ya? Ben gidiyorum ama.
Biraz oturmaya gidelim.
Ne tarafa?
Odun pazarında oturacak.
Ya. Üstümüz ıslandı ya. Neyse. Çıktık. İçeride video çekmek yasaktı. Ben de çekmedim yani. Çok da güzel değildi. Böyle bomboş bir yerdi yani. Tipe bak. Saf gibi.
Efendim?
Arkadaşlar. Bulduğumuz yere çöktük.
Güzel güzel. Ama harbi yoruldum yani.
Ölmüşüz yani. Ölmüşüz. Yorgunluktan. Evet. Sırtım ağrıdı.
Bura açtı ya. Bura açtı. O, bizim bulutlar size gelmiş galiba.
Olabilir. Çıkıyor mu ya?
Aa, ama ama. Of mükemmel ya.
Bak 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 bak. Ama niye netlemiyor lan?
Şuna...
<laughs> Çok komik ya.
Kanka çok yok.
Şimdi Sanat Sokağı diye bir yere geldik böyle. Yani sokak aslında. Öyle. Güzel şeyler var. Stay with me. Oo. Allah. Buradaki otobüsler mavi değil. Ve hep iki haneli ve duraklarda böyle yazıyor. 6, 44, 57 diye. Şey yok yani. Kendin bilmen gerekiyor herhalde. Ve otobüsler turuncu. İğrenç, en sevmediğim renk.
Bordo dolmuş geldik.
Bordo dolmuş gördük.
<laughs>
Bordo ve parlayan.
Ne kadar var akşama? Çok da yok. Fotoğraf çekeceğim ki bir yere geçince şarjım
Tenimi o geceleri yok olmuyor o.
Ne çekiliyor?
Şu an ya aslında şu aşağı bura neydi?
Oha.
Göl değil de neydi lan?
Porsuk çayı.
Ha, Porsuk çayı işte.
Tamam. Ha, video mu çekiyor?
Ay çok yorulduk ya.
<laughs> Merhaba. Hadi çek.
Şöyle bakın. Wow, wow. İnanılmaz. Ya çok yoruldum ya valla. Öldüm şu an. Bir de yağmur değil. Soğuk yani bir de. Tenimi o. 19 Temmuz. Aman ne Temmuz'u be. Ne 19 Mayıs şeyi varmış. Tam müzik var arkada. Biz de oturacak bir kafe bulmaya çalışıyoruz şimdi. İyi ki doğdun Berda.
İyi ki doğdun Berda.
Çok az bir yerimiz kaldı ve yemeğe kavuşacağız.
Ha. <laughs> Hayır, bir dakika kaldı. Buradan sağ.
O şeyi Beren doğum gününe aldığımız neydi işte tatlıyı böyle öyle bir yedik ki hiç çekmeyi falan aklımıza gelmedi yani.
Hey. <laughs> Gerçekten. Çok bize fazla geldi ya.
Böyle direkt yemişiz.
Evet.
Yani açlıktan mıdır? Şeyden midir?
Sıra var mı?
Çok mu?
Bütün sıra olan yerleri bulduk gerçekten.
Ama demek ki güzel.
Eskişehir. Evet, demek ki güzel.
Evet.
Ama Eskişehir'de o kadar insan görmedik yani toplanmıyor.
Evet ya, ne kalabalık. Bizim geldiğimiz gün saçma işte ama bilet yoktu ki.
Ama evet, bilet yok.
Ne yapalım?
Yine pazar olması da saçma değil mi bu arada? Pazar günü bilet bulabilmemiz.
Evet. Evet.
Bilmiyorum, saçma.
Çok saçma. Şimdi <coughs> bayağı bir sıra vardı. Önümüzdekiler de. Hatta biz de dedik ki burada beklemeyelim, bize sıra gelmeyecek, biz trene yetişemeyeceğiz diye düşündük.
Evet.
Gidelim falan diye başka nereye gidebiliriz ona bakıyorduk. Ondan sonra abi dedi ki 4 kişi var mı dedi. Bizim önümüzdekiler hep grupluymuş.
Hemen elimizi şöyle kaldırdık.
Biz hemen elimizi kaldırdık ve 10 kişinin falan önüne geçtik.
Ben olayı anlarken Berra elini kaldırmış vaziyette bekliyordu.
<laughs> Sonra oturduk ve şimdi yiyeceğiz yani, anlamadım. Arkadaşlar yemeğimiz.
Evet arkadaşlar. Çok çok güzel.
<laughs>
Çok muhteşem ya.
Yemeği yememiz yani o kadar kısa sürdü ki.
8 ne bir saatte yeriz diyordu.
Bir saatte yeriz diyordum.
8'i 5 geçiyor.
5 geçiyor 8 yani. Bir 6 dakika falan sürdü herhalde.
Muhteşem de.
Güzeldi.
Hayatımda yediğim en kısa yemekti bu arada.
Evet ya. Biz gün içinde de hiçbir şey yemedik. Bir de sürekli yürü yürü yürü. Bayağı acıkmışız yani. Güzeldi. Buraya gelin. Neydi buranın adı?
Abdüs.
Abdüsselam. Abdüselam Balaban bir şey işte. Oraya gelin. Çok güzel. Helvacıya geldik.
Hayal kırıklığı.
<laughs> Dış ses.
Muadil arıyoruz.
Hayal kırıklığı. Evet, kapalı.
Of ya.
Ve biz bu soğukta buraya kadar yürümüştük yani.
Bence şurada vardır ya. Gel şöyle bir.
İlla vardır.
Rota değiştirildi muhallebiciye.
Muhallebiciye.
Ay köpeği çekemedim.
Köpeği çekti ya.
<laughs> Çekemedim galiba ama.
Benim
Köpeği bana tercih et.
Bizdir ya, bizdir yani şu poz.
Hem uğraş.
İnanılmaz bir poz. Şimdi kara kedi bozacısı meşhur bilmem.
Soğuk, bayağı soğuk.
Ne oldu?
Ne oldu?
Zam kalmadı dedi.
Karşı şube.
Bardaktakiler ne?
O kadın herhalde.
İyi.
Şubeye bak.
Karşı nerede?
Şu
Ne bileyim oğlum.
sanki biliyor musun bize evde yer tarif ediyorlar ya, daha komikti ya.
Karşı tek rotamızı bozmayalım.
İyi.
Rotamızın önünde çıktı diye bir...
Vazgeçildi biz, ben anlatana kadar <laughs> her şey değişti yeniden.
Evet. Hızlı hızlı bir şey.
Hadi kol kola.
Gel Berra.
Hadi devam.
O otel.
Ne?
Ya yolun
Köpek bizi takip ediyor kanka.
bir şey olmaz. Bakma bak. Bir yere girdik. Ne almaya geldik ya? Biz muhallebi mi ne bir şey almaya geldik. Kalmamış ya. Biz zaten mal gibi bir günde geldik de. Ama bilet yoktu.
Ha, gelecek miyiz buraya?
Bilmiyorum ki.
Güzel ve saçma şeyler aynı anda gibi geldi var diye.
Eskişehir'in insanları o kadar güzel ki.
Uzaktan bakıyorum.
Ya abarttım da hani. Şimdiye kadar konuştuğumuz herkes çok tatlıydı. Ego şoförleri dahil yani. Taksiciler dahil, inanılmazdı. Gerçekten şok oldum. Of var ya, öyle güzeldi ki bu Barlar Sokağı herhalde buraya yani.
Barlar Sokağı.
İnsanın burada okuyası geliyor. Oğlum bunlar da kime bağırıyor?
Bize bağırmıyorlar herhalde.
Bize bağırmıyorlardır da. Kendi kendilerine. <laughs> Ay benim de sesim iyice kısıldı bu arada.
Hasta oluyor.
Nereden dönüyorduk lan biz orada?
Sazova. Şey ya.
Ha, Balmum'undan ay dönerken bir tane otobüse binelim dedik.
Ha bal aynen. Bal mı?
Amcaya sorduk. O da dedi ki bu gitse gitse bir durak gider buradaki otobüsler dedi. Siz yürüyün dedi bize.
En iyisi yürüyün.
<laughs> Biz o saatten beri yayan yürüyoruz.
O zamandan beri yayan.
Yani gerçekten. Artık 25.000 adım falan oldu herhalde.
Duramadık abi. <laughs> Evet.
Ve öyle yanlış yürüdük ki her yeri gördük yanlışlıkla.
Oldu bu arada. 21. Onlar bak şuraya gideceğiz biz. Tamam aşağı.
Ha, buranın dışı kapalı çünkü.
Peki şu an aşağı inip bekleyebiliyor muyuz?
Bilmem. Ben şampiyon oldu şu an.
Evet.
Galatasaray şampiyon olmuş. Arkadaşlar ama yakalayamadık.
<laughs> Bence yakalayayım. Çok kalabalık olur ya.
Şu an ay, evet ama eğlenceli oluyor onlar.
ABC diyor. İrem.
A, V, C.
Orayı takip et İrem.
Sabah da buradaydı. Lan gözlerine bak. Kız saldırma sakın.
Bir daha İstanbul'a gitsek ölürmüşüz herhalde. 4 gazi olarak Ankara'ya dönüş. Ama değdi, çok güzeldi ya. Vallahi çok güzel bir gündü bence.
Evet, çok güzeldi. Arkadaşlar finally bindik.
Gidiyoruz sonunda.
İremler de arkamızda bu arada. Sonunda gidiyoruz. Karşımızdaki kadınlar gitti. Ve Berra da gitmiş bir yere. Yok yani.
Herkes eksik ya.
Harbi daha gelmedi bu arada. Allah. Eryaman'dayız şu an. Yani bir 15 dakikaya şeydeyiz.
Evet. Az kaldı.
Sıhhiye'deyiz.
Yorulduk ya.
Ya valla.
Üstümden geçti.
Yorgunluktan uyuyamadım bile.
Evet.
Gerçekten yorucu.
Bir de 10'da geldik yani. Daha erken gelsek ölürmüş.
Bu Berra mahsur kaldım diyor.
Nasıl yani? Ha, o ağaçla. Ben kilitli kaldı sandım ya. Otobüsümün 9 dakikası vardı, baktık. Ondan sonra bana dediler ki şuradan git. Yeni gardan eski gara geç falan filan dediler. Ay bir şekilde buldum ama çok stres oldum. Ama bir dakikada geldim yani oradan oraya geçmek. Aslında kolaymış da ben bilmediğim için öldüm yani böyle stresten. Ama başardım. Kimse de kalmadı durakta, bir ben varım. Otobüsümün 5 dakikası kaldı. Sonra ev ve yatış yani inanamıyorum. Öldüm, sesim falan gitti ya. Zaten hasta olacaktım da. Ama bugün iyice bir zorladım yani hasta olayım diye. Aa, kutlama yapıyorlar. Allah'ım ışık bile bok gibi. Geldim eve. <coughs> Arkadaşlar. Ben gözümü bile açamıyorum. Çok yoruldum. Hiç bizim kadar yorulan yoktu bu arada. Neyse. Bitti. Eve geldim.